Cenab-ı Hakk'ın el-fevzul azim, muazzam kazanım dediği yolculukta nasıl sabır olmasın ki? Yani onunla hiç kıyas edilmeyecek sonuçları bile elde etmek sabra bağlıysa o zaman Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiğini elde edebilmek kesinlikle sabra bağlıdır. Allah dünyayı yaratan kudrettir. Dünyanın ucunu bucağını değerini ederini bilen kudrettir. O dünyayı bu denli basite almış, ona nispetle ahireti muazzam ölçüde, değerde övmüş ise o zaman en basitinden bu orantıdan yola çıkarsak dünyalık gösterdiğimiz sabrı, metaneti, kararlılığı, direnci daha fazlasını uhrevi süreçte yani sonsuz saadeti, cenneti Cenab-ı Hakk'ın adını koyduğu şekliyle kazanmak için göze almalıyız. Dolayısıyla sabırsız olmaz, bunu baştan bilmeliyiz. Cenab-ı Hak وَلَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الصَّابِرُونَ. Sabretmeyenler bu sonuca kavuşamazlar. Cennete girenleri Cenab-ı Hak tarif ettiği ayette وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ, peşleri sıra atalarından, çocuklarından, eşlerinden iyi olanlar, salih olanların da katıldığı bir cennet. Melekler onları her kapıdan üzerlerine gelip karşılıyorlar. وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ. Ne diye karşılıyorlar? Selamun aleykum, size selam olsun. Niçin? Selamun aleykum bima sabartum. Sabrettiğiniz için size selam olsun. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Dünya hayatının sonrasında bu güzel sonuç. Ne kadar güzel bir sonuç. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Demek ki cennete teşrif edilirken bile melekler insanları karşılarken, o cennetlikleri karşılarken bu selamun aleykum bima sabartum. Benzeri ayette selamun aleykum tibtum. Güzel yaşam çıkardınız. İyi bir yaşam ortaya çıkardınız. Nasıl başardınız? Cevap bima sabartum. Sabrederek. Şu halde eğer imkanımız olsaydı cennetliklere, cennettekilere ulaşıp dünya sınavından başarıyla çıkmanın altın anahtarını sorup öğrenmek isteseydik, işte girenlere meleklerin söylediği bu sözcüklerde, bu sözlerde bu cevabı bulabilirdik. Aynı cevap olacağını görürdük. Nedir o? Sabredeceksin. Eğer sabretmez isen sonucu elde edemezsin.
Niçin sonucu elde etmede sabır anahtar rolündedir? Yüce Yaradan Allah Azze ve Celle'nin bundaki hikmeti ne? Niçin sabrı olmazsa olmaz başarının öncesine koyduğu olmazsa olmaz bir merhale, bir aşama olarak yerleştirdi. Hz. Peygamber'in siretine bakın, Mekke dönemi. Şimdi dünyayı değiştirmiş bir insanın hayatına görevlendirildiği sürecine bakıyoruz ki bu insan dünyada en güçlü değişikliği yapmış ve hala onun değiştirdiği dünyada insanlar yaşıyor. Onun değiştirdiği kodlarda yaşıyorlar. Yani dünya öncesine hiçbir zaman dönemedi, dönemez de. Onun değiştirdiği ve dönüştürdüğü dünyayı yaşıyoruz ve hala onun değiştirdiği ve dönüştürdüğü etki dünyada en önemli vektör, en önemli hayatı değiştiren hem siyasi açıdan hem ekonomik açıdan bütün açılardan. Dolayısıyla gelmiş geçmiş en önemli bir insanın dünyayı değiştirdiği safahata baktığımızda deseniz ki 23 yıllık bir dönemde bu iş gerçekleşti. Süre zaten yani bütünüyle kısa ama bu kısa olan sürenin de daha uzun olan süresi baktığınız zaman ki Mekke dönemidir, 13 yıl baştan sona sabır esaslı bir dönemdir. Çok fazla kazanımın olmadığı, Hz. Peygamber'in ve ona tabi olan az sayıda insanın sadece sabretmek üzere sınandığı. Tabi bunun merkezinde Hz. Peygamber var. Yani yoğun şekilde sabırla sınanıyor. Kur'an'da nice ayet doğrudan Hz. Peygamber'i hedef alıp özelde ilk baştan onu sabra davet eder. فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ اُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ. Ulul azm yani azimet sahibi, kararlılık sahibi, peygamberler, rasuller nasıl sabrettilerse sen de öyle sabret. Fasbir kema, neye karşı? Aşağılanmaya karşı, dışlanmaya karşı, eziyetlere karşı, ötekileştirilmeye karşı, tahkir edilmeye karşı, işkencelere karşı, her türlüsü. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle sabrın ortaya çıkmasını, kişinin, peki bunun anlamı ne? Niçin sabır yoklanır? Çünkü sabır kişinin kararlılık testidir. İddiasının arkasında nedenli durduğunu ancak sabırla görebiliriz. Demin ilk baştan verdiğimiz basit örnekleri düşünün.
Yani işte bu spor yapacağını, şöyle şöyle neticelere ulaşacağını, şöyle sağlığa kavuşmak istediğini vesaire dese, insanlar onu bu iddiasında veya benzerleri arasında sabır gösterip hakikaten sabırlı çıktı, hiç aksatmıyor dedikleri sonucu elde eder ve o kişi sonuca o denli tutkun demektir. Gerçekten istemiş ki kararlılık gösterdi ve sabırlı davrandı denir. Dolayısıyla sabır sürece inancın adıdır. Sabır sürece gerçekten inandığımızı hem kendimize hem çevremize ve esasta eğer ahiret süreci ise Allah Azze ve Celle'ye gösterdiğimiz yolculuğun adıdır. O yüzden hayatın belli bir müddeti var ise bu müddet aslında sabır üzere yaşanır. Yani kişinin anne babasına saygısı, sevgisi çok olabilir ama gün gelip yaşlılık deminde onlar üzerinden sınandığında ancak bu sevginin nedenli hakikati, gerçeği ve işin aslında ne kadar Allah için olduğu yüzü ortaya çıkar. Ve bu bir süreçtir, uzadıkça uzayabilir, kişinin yoklandığı bir süreç. Dolayısıyla sabır dediğimiz bu kavram başarının madem ki olmazsa olmazıdır, hayatımızda sabrı baştan satın almalıyız. Hele hele cennet gibi bir sonucu elde etmeye, hayattan başarılı çıkmaya, hayat denilen sınavdan başarılı çıkmaya karar veren bir kimse, baştan sabır kavramını satın almak zorundadır. Yani bunun sabırsız olmayacağını, sabır ile karşı karşıya geleceği durumların illaki yaşanacağını önden kabul etmek, satın almak deyince onu demek istiyorum. Bunsuz olmayacak. İllaki olacak diye bunu baştan kabul etmesi gerekir. Yoksa sabrı kabullenemez. Sabretmeyi başaramaz. Bir kavram olarak başarı yolculuğunda sabrın zaruretini bildiğimiz zaman, evet kabul ediyorum, bu kadar olağanüstü bir, muazzam bir, emsalsiz bir sonuca giden yolculukta Yaradan'ın onun muştusuna nedenli tutunduğumu, uğrunda neler yapabileceğimi gösterdiği bir sınav sürecinde, yani hayatın içerisinde sabrımın yoklanacağını, yoklanmasının makul olduğunu kabul ediyorum dediğimiz anda süreci anlamaya başlamışız demektir. Süreci anlamak süreci kolaylaştırır. Süreç kimlere zorlaşır? Sürecin ne olduğunu, neler yaşanacağını Bilmeyenler, bilmek istemeyenler süreçte çok zorlanırlar. Sürecin adım adım aşamalarını bilenler açısından bilgi kolaylık getirir. Çünkü ameliyat olacak bir kimse bile ne yaşanacağını bilmek ister. Önce iğne vurulacak, sonra şu olacak, sonra bu olacak, sonra uyandırılacaksın, sonra... Ama hiçbir şey söylememiş bir adam açısından durumun meçhul olması bile bir o kadar ağır ve sıkıntılıdır. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bize baştan tanıttı. Dedi ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, biz sizi kesinlikle sınayacağız. Bunu baştan bilin. Bir şey